Hepinize merhabalar, ben Ömer Şimşek. Bugün uzun bir aradan sonra YouTube'a devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun bir süredir yoktum. Neden yoktum? İşte çalışıyordum ve bayram haftası gelmişti. Çok yoruldum. Zar zor kendime geldim. Ve bir süredir de bir şey deniyorum aslında. Bir video için hazırlanıyorum. Bir şey denemek istedim. Sürekli onunla uğraştım ve şu anda o videoyu çekiyorum ve bundan sonra haftada 3 videomuz gelecek. Pazar, çarşamba, cuma günleri videolar gelecek. Sadece bu haftanın ilk videosunu çarşamba günü attığım için bu haftanın videosu çarşamba, cuma, pazar günü gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve başlıktan da gördüğünüz üzere GeForce Now yani Game Plus hakkında konuşacağız bugün. Öncelikle Game Plus'ın en çok tartışılan noktalarından birini açıklamak istiyorum. Hatta ikisini açıklamak istiyorum. Fiyatlandırması. Fiyatlandırması 75 lira aylık ve özel paketleri var. 60 liraya falan denk geliyor 3 aylığını aldığınız zaman arkadaşlar. Aslında dolar bazında bakmış olduğunuz zaman komik ama GeForcenow en ucuz Türkiye'de kullanıma açıldı. 5 dolar bile yapmıyor. 4,5 dolara falan denk gelmiş oluyor arkadaşlar aslında baktığınızda GeForcenow. Şu anda dolar mesela 8 lira, 5 olsa 85 dolar değil lan, 10 dolar pardon. Aşağı yukarı 10 dolar falan yapıyor arkadaşlar. Yani 9,5-10 dolar falan yapıyor. Burayı atalım. <laughs> Abi ve bu arada arkadaşlar video geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Ondan sonra GeForce Now'da bir oyun oynayacağınız zaman o oyunu sahip olmanız gerekiyor. Siz GeForce Now'ı aldığınız zaman oradaki oyunları kiralamış olmuyorsunuz. Siz oyun oynayabileceğiniz bir sistem kiralamış oluyorsunuz. Ve bu sistemler internete bağlanan herhangi bir cihaz olabiliyor. iPhone telefonda oynayabiliyorsunuz. Android telefonda oynayabiliyorsunuz. Android TV Box'larda oynayabiliyorsunuz. Apple cihazlarınızda, MacBook'larda oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir Windows laptopta internete bağlanan bir bilgisayarda dahi oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra fiyatlandırma olarak aşağı yukarı bir 70 lira alalım, tamam mı? 12 ay var mesela bir sene içerisinde. 10 ay olsa kaç para yapar? 700 lira yapar. 2 ayda oradan 840 lira falan veriyorsunuz aylık. 850 lira diyebilirsiniz ona düz hesap. 850 900 deyin hatta, tamam mı? Şu anda bir sistem almaya kalksanız en aşağı bir sistem böyle şu anda 10-15 milyardan falan başlıyor bilgisayar ve Cyberpunk gibi bir oyunu ultra ayarlarda RTX teknolojisiyle oynamak istediğiniz zaman çok iyi ekran kartları almanız gerekiyor. Sistemler 50 bin 60 bin lirayı bulabiliyor. Siz aylık aşağı yukarı 1000 lira falan vererek yine de bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Sadece sizin işinize yaraması için GeForce Now'ın minimum 15 megabit internetinizin olması gerekiyor. Mesela ben bugün değerlendirirken kendi internetim benim 15 megabit, yani 16-15 megabit falan alıyorum sürekli ve oyunları 1280 pikselde çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Şu an ekrana da kendi oynadığım ayarları getireceğim. Sadece oyunlarda Cyberpunk'a girerken GeForce Now'ın ayarlarını 1440 piksele çekiyorum. O şekilde oynuyorum. Bunun da nedeni galiba Cyberpunk'la alakalı.
Oyuna ilk girdiğim 1280 pikselde tam ekranda oyun. Ama sonrasında ne yaptıysam yaptım, oyunu tam ekrana alamadım. Hep böyle bir pencere içinde oynatıyordu bana. Sonrasında GeForce Now'ı 1440 piksel aldıktan sonra bu sorunu çözdüm. 1940 pikselde ara sıra biraz donmalar arttı. Donmalar hakkında da konuşacağım. Benim başımı derde sokuyor mu? Yani <laughs> başımı derde sokuyor mu derken yani benim için bir sorun oluyor mu, bunlardan bahsedeceğim. Sizler ne tarz sorunlarla karşılaşırsınız 15-16 megabit internetiniz varsa hangi ayarlarda oynamalısınız, bunlar hakkında da konuşacağım. Game Pass ile ilgili birçok video çekmek istiyorum. Bunu seri haline getirmek istiyorum. Ondan sonra mesela bir kol satın aldım. O joystick'in üzerine, gamepad'in üzerine telefonunuzu koyup telefondan da oynayabiliyorsunuz. Mesela benim şu eski telefonum, emektar telefonum Redmi Note 7 var. Bu Redmi Note 7'yi mesela takarak, ekranı büyük olduğu için aşağı yukarı 7 inçlik bir telefon bu. Bununla birlikte yattığım yerden Witcher 3 oynayabilirim. Ondan sonra arkadaşlar ben daha çok böyle hikaye tabanlı, hikaye bazlı oyunları oynamayı seviyorum. O yüzden mesela oynadığım oyunların birçoğu işte Cyberpunk, Witcher 3, mesela Metro'yu aldım, Metro Redux'u aldım. Rise of Tomb Raider oynuyorum, Hitman oynuyorum falan, birçok oyun oynuyorum. Ama inceleme yapmak için de ara sıra bir CSGO ve Fortnite, Apex Legends gibi oyunlara girdim. Bu tarz oyunlarda da çok büyük sorunlarla karşılaşmadım. Tepkime süreleri falan yeterince iyiydi, güzeldi, grafikler yine güzel gözüküyordu. Yani bu tarz oyunları oynamak istiyorsanız da alabilirsiniz bu sistemi. Ben dediğim gibi online oyun fazla sevmiyorum. Ara sıra sadece istikrarsız bağlantı diyor. Bu istikrarsız bağlantılarda böyle ekran böyle gidiyor geliyor. Hikaye bazlı oyun oynadığım için Escape'e basıyorum. 5-10 saniye içinde düzeliyor zaten. O sürede yani bir sağa sola bakıyorum, belki bir su içiyorum falan. Zaten hani bayağı önce düzelmiş oluyor. Tekrardan oyun kendisine geliyor ve oyuna devam ediyorum. Ve bu da bu istikrarsız bağlantı, böyle ekranın gidip gelmesi 1,5 aydır oynuyorum. 3 ya da 4 kere falan başıma gelmiştir. Sadece bir kere de Witcher 3 oynarken oyun bağlantısı koptu arkadaşlar. Onun nedenini bilmiyorum. İnternetim o sıra bayağı bir düştü galiba. Hızı. Oyun durdu ve beni oyundan attı. Sonrasında oyuna tekrardan girdim, devam ettim ve tekrardan güzel akıcı bir şekilde oynayabildim. Dediğim gibi Cyberpunk tarzı bile oyunları oynayabiliyorsunuz bu sistemle. Ondan sonra diyelim ki ben neden bu sistemi aldım ve bu sistemi neden öneriyorum ya da öneriyor muyum bilmiyorum ki öneriyorum. Ondan sonra arkadaşlar hani çok büyük bütçeniz yoksa bunu almanız tabii ki de güzel olacaktır. Bence bayağı yararlı bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Benim hoşuma gidiyor yani. Ondan sonra dediğim gibi yıllık mesela 1000 lira falan bir para ödüyorsunuz. 900 lira falan ödüyorsunuz. Tabii oyunları satın almanız gerekiyor bakın. Steam'den ya da Epic Games gibi yerlerden oyunları satın almanız gerekiyor. Zaten GeForce Now'da bir oyun üzerine tıkladığınızda oyunu işte hangi platformda olduğunu gösteriyor. Steam'den ya da işte Epic Games'ten ya da Origins'ten falan giriş yapmanızı istiyor size. Ondan sonra diyelim ki mesela Cyberpunk Steam üzerinden aldınız, oynadınız oynadınız ve sonrasında bir bilgisayar satın aldınız. O bilgisayarı Steam'e indirdiniz, Cyberpunk'ı indirdiniz. GeForce Now'daki sistemde nerede kaldıysanız tam olarak oradan oyunu oynamaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle de bir güzelliği oluyor. Ondan sonra mesela Cyberpunk üzerinden çok örnek verdim. Mesela Witcher 3. Witcher 3'ü satın aldınız Steam'den. Epic oyunu bilgisayarınıza indirmenize hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Sizin oyunu satın almanız Steam ya da Epic Games kütüphanenizde bulunması oyun oynamanız için yeterli. Oyunu satın aldınız, ödeme işlemi tamamladınız. Giriyorsunuz, tıklıyorsunuz ve oyunu direkt oynamaya başlıyorsunuz. İndirme süresiyle, kurulumuyla hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz. Çünkü zaten sizin halihazırda kiraladığınız o sistemde oyunlar yüklü oluyor. Sadece siz oradaki Steam hesabına giriş yapıp oyununuzu sadece oynuyorsunuz. Benim sadece bir kere başıma şöyle bir şey geldi. Witcher 3'ü ilk aldım. Tıkladım, Steam açıldı önümde. Normalde daha önce hep oyun açılıyordu direkt. Bu sefer Steam açıldı. Steam üzerinden play'e basmam gerekiyordu. Bilgisayarda Witcher 3 inik değildi. Download'a tıkladım. Bak hiç abartmıyorum. 2-3 saniye içinde Witcher 3 tamamen indi. 1-2 saniyede kurulumunu bekledim. Yani o kadar iyi sistemlerde oynuyoruz ve girdiğimiz internet, bilgisayardaki internet o kadar iyi ki. Bir gün beni şeye attı. Cyberpunk oynayacağım zaman tıkladığım zaman Cyberpunk'ın da ekranı geliyor. Steam gibi işte, onu unuttum şu anda. Projekt Red'in galiba bir arayüzü gibi bir şey geliyor. Orada haberin devamını okuyor yazıyordu. Haberi okunun devamına tıkladıktan sonra benim önüme bir Google sayfası açıldı. O Google sayfasından speed test'e gittim. 2100 download veriyor. 4000 upload veriyor. İnterneti o kadar iyi ki. Ben 16 megabitle oynuyorum. Benden kaç kat daha iyi internete sahipler. Vallahi var ya şok oldum. Böyle baktım 2000 küsur download verdi. Yani internet o kadar iyi ki o Witcher 3 olduğundan şaşırmıştım. O şeyler oldu böyle direkt iniverdi oyun. Bir kere öyle oyun indirmek zorunda kaldım ama hiç beklemedim. 10 saniyede falan tekrardan oyunun ekranına ulaşmış oldum arkadaşlar. Ondan sonra şeye geleyim. Ben neden Game Plus aldım? Ben para biriktiriyordum. PlayStation 4 alacaktım. Sonrasında PlayStation 4 oynamak istediğim oyunlara baktım. Yani bazı oyunları oynayamadım. Onlardan fedakarlık ettim. Ama 4-5 milyar biriktirene kadar dedim ki en azından buradan oyun oynayabilirim. Ve gerçekten de öyle oluyor. Hani ben mesela oynamak istediğim oyunlar ne bileyim Witcher 3 vardı, Cyberpunk vardı, işte Hitman oynarım diyordum. İşte ara sıra CS, Fortnite falan girerim diyordum. Bu tarz kafamda kurguluyordum. PlayStation 4 alacak olsaydım mesela yine Cyberpunk oynayacaktım. God of War ve bir de Spider-Man Miles Morales istiyordum. Sadece onların ikisini oynayamadım. Onları YouTube'dan izledim. Ve ondan sonra şunları söyleyeyim. Yani ben dedim ki bu iki oyunu oynamasam da olur ama içinde birçok oyun olduğu için dedim ki ben GeForce Now alacağım ve GeForce Now aldım. Şu anda da gerçekten iyi ki almışım diyorum. Gerçekten çok başarılı. Yani şu bilgisayarda Cyberpunk oynuyorum ya. Bir dakika şimdi geliyor. Abi MacBook'ta Cyberpunk oynuyorum. 1 kilo bilgisayar. İstersem odamda oynuyorum, istersen gidip salonda oynuyorum ama birçok zaman salonda oynuyorum. Odam salonda olduğu için. Bu şekilde benim için daha iyi oluyor. İnternet bağlantısı falan daha güzel oluyor. Tomb Raider falan oynamak istiyordum mesela, oynayabiliyorum şu anda bu şekilde. Dediğim gibi sadece oyunları satın almanız gerekiyor. Parasını ödemiş olmanız gerekiyor. Oradaki oyunlardan oynayamıyorsunuz. Yani oradaki oyunlardan oynayamıyorsunuz dediğim de şey oluyor. Hani siz GeForce Now'a girdiniz, bir oyuna tıklıyorsunuz. Steam ya da Epic Games üzerinden oyuna giriş yapmanız gerekiyor. Bir kere giriş yapmanız gerekiyor sistemi bağladığınız zaman. Sonrasında mesela telefonunuza indirdiniz. Telefonunuzdan da direkt hiçbir giriş yapmadan direkt tıklayıp oyunda nereden kaldıysanız oradan da devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel oluyor. Dediğim gibi bunu seri haline getirmek istiyorum. O kol aldım işte, hepsi burada üzerinden. O kol geldiği zaman da yine bir video çekeceğim. Yattığım yerden Witcher 3 oynayacağım. Cyberpunk oynayacağım. Joystick'te belki CSGO oynamaya çalışırız falan, bir şeyler yaparız. Bu videoda bu kadar olsun. Uzun bir süredir yoktuk. Dediğim gibi video izliyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.